Yurt dışı eğitimin ekonomi boyutunu konuşacağız. Akare Yurt Dışı Eğitim Fuar, Eğitim Fuarları Genel Koordinatörü Sayın Aslıhan Özenç bizlerle. Aslıhan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz genel olarak e, şuradan başlayalım. Akare fuarları kaç yıldan beri yapılıyor? Geçmişinden biraz bahsedelim isterseniz.
E, Akare fuarları on yıldır e, Türkiye'de yılda üç kez olmak üzere e, Nisan, e, Ağustos ve Kasım aylarında organize oluyor. E, Ağustos fuarımızın çok büyük bir özelliği üniversite sınavından sonra tercihlerini e, ne yönde yapacaklarına karar verememiş olan adaylara veya e, istedikleri üniversitelere yerleşememiş olan öğrencilerimize yurt dışındaki alternatifleri tanıtabilmek, dönem kaybetmeden e, kararlarını verebilmeleri için yardımcı olmak için organize ettiğimiz bir fuar.
Peki katılım nasıl? Kaç ülke katılıyor fuara?
E, şu anda onu aşkın ülke fuarda mevcut. Kasım fuarları gibi daha e, geniş kapsamlı bir organizasyon değil bu. E, ancak iki şehirde organize ettiğimiz bir fuar. Bu sene bir e, yenilik kattık. Tabii ağırlıklı olarak ülkeler merak ediliyordur mutlaka. Amerika, İngiltere, e, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden, İsviçre, Almanya, e, Fransa'dan üniversitelerimiz mevcut. E, Bunun dışında çok uluslu kurumlar ve eğitim danışmanlık şirketleri gibi e, konsolosluklardan da görevliler öğrencilere yüz yüze bilgi vermek üzere fuarımızda bulunacaklar.
Ne kadar öğrenci ağırlıyorsunuz peki fuarlarda?
E, Bu fuarımızda her şehirde iki bin aşkın öğrenci ziyaret etti. Yaz olması sebebiyle tabii ki bu fuarlara çok ciddi direkt hedefte yurt dışına gitmeyi bulunduran öğrencilerimiz ziyaret ediyor. Ancak gelemeyen öğrencilerimiz için de bu sene biz bir interaktif fuar organize ettik. Fuarı takip eden bir ay içinde akare interaktif nokta com'dan öğrenciler katılımcı okullarla interaktif bir hayali bir fuar ortamında kendi avatarlarını yaratıp okullarla birebir görüşerek bilgi alma fırsatını bulacaklar tekrar.
Peki Aslıhan Hanım, az önce başta Amerika olmak üzere en çok talep gören ülkeleri aktardınız ama e, bölümleri açısından bakarsak hangi bölümler en çok talep görüyor?
Halen Türkiye'de idari bilimler Amerika'ya gidişte çok öncelikli. Daha sonra e, uluslararası ilişkiler, işletmenin e, birçok dalı ekonomi, finans gibi e, öncelikli. E, endüstri mühendisliği, e, teknoloji e, konuları, bilgisayar mühendisliği gibi dallarda bunları takip ediyor.
Peki e, öğrenciler her ne kadar e, birçoğunun hayallerini süslese de oradaki e, finansal destek konusu e, bütün öğrencileri tedirgin ediyor galiba. E, yurt dışındaki eğitim fırsatlarından biraz bahseder misiniz bize?
Evet, aslında en büyük amacımız bunlardan öğrencilere vakitli bir şekilde bahsedebilmek. Yurt dışında öğrenciler için çeşitli fırsatlar var. Tabii Amerika'da, İngiltere'de eğitim maliyetlerini kabaca göze, bahsetmek gerekirse Amerika'da on bin dolardan elli bin dolara kadar eğitim maliyetinden bahsedebiliriz. İngiltere'de on bir bin pound'dan başlayıp yine yirmi otuz bin poundlara kadar e, ulaşan eğitim maliyetleri olduğu gibi Avrupa'da ise yüz elli eurodan başlayıp iki bin euroya kadar ulaşan eğitim maliyetleri söz konusu. Öğrenciler kıyasladığı zaman tabii Türkiye'deki özel üniversitelerimizin maliyetlerin ile veya çok daha altında uluslararası ortamda diğer üniversitelerde eğitim almak mümkün halen. Bizim amacımız öğrencilere aynı zamanda burs imkanlarını da anlatabilmek. Fulbright gibi komisyonlar, kurumlar fuarımızda seminerler verecek. Fuar esnasında öğrenciler nasıl burs alabilirler? Akademik durumlarına göre nelerle karşılaşabilirler maliyet olarak, bunlarla ilgili de bilgi bulabilecekler.
Peki lisans, yüksek lisans ya da doktora en çok hangi seviyede öğrenci gönderiyoruz?
Biz en çok lisans seviyesinde öğrenci gönderiyoruz ve tabii ki İngilizce için çok öğrenci gönderiyoruz. Şu anda İngiltere İngilizce'de eğitim almak için bir numara, ancak biz Amerika'ya giden yabancı öğrenci sıralamasında sekiz numarayız Türkiye olarak. E, aşağı yukarı yılda kırk beş bin öğrenci yurt dışına gidiyor Türkiye'den. Tabii bu sayının içinde Almanya'da okuyan, Almanya'da doğmuş olan gençlerimiz de var. Bizim kabaca tahminimiz otuz binler civarında her yıl öğrencinin e, İngilizce lise eğitimi, üniversite, master ve e, master sonrası doktora eğitimi için yurt dışına gittiğine dair bilgimiz mevcut.
Peki Aslıhan Hanım, bizi ekranları başında izleyen birçok öğrenci arkadaşlarımız da var şüphesiz. Yurt dışından burslu, özellikle burslu kabul et, almak isteyen bir öğrenci nasıl hazırlanmalı bu başvuru sürecine?
Biz öğrencilerimizi en önemli e, konuda şunu, şu konuda uyarıyoruz. Lise eğitimleri boyunca öğrencilerin akademik performanslarına çok önem vermeleri gerekiyor. Yurt dışında tek bir sınava bağlı öğrenci kabulü söz konusu değil. Maalesef Türkiye'de biz hala yılda bir tek sınavla öğrencileri değerlendiriyoruz. Yalnız Amerika'da öğrencilerin girebildiği çok sayıda sınav var. Yani aynı sınava öğrenci birkaç kez girip en iyi performansıyla başvuru yapabiliyor. E, lise seviyesinde akademik, sosyal, kültürel faaliyetlerini de çok zengin tutup bunlarla öğrenciler çeşitli üniversitelere başvurabiliyorlar. Akademik burs alabiliyorlar. Bunun dışında özel burslar da mevcut okulların verdiği. Belli bağışlar alıyor okullar. Coca-Cola örneğin Atlanta'da belli üniversitelere e, her yıl e, belli miktarda para verir ve bunların dağıtımı için öğrenciler de bireysel olarak başvuruda bulunabilirler. Bunlarla ilgili bilgi almaları için de biz çeşitli danışmanlık kurumları, Eğitim Danışmanları Derneğimiz mevcut. Bu fuarlarda kendilerine yönlendirme yapabiliyoruz. Aynı zamanda e-mail ile de bize ulaşmaları mümkün. Bizim için en önemli olan lise birden itibaren öğrencilerin bu konuya açık bir şekilde bilgi toplaması ve en önemlisi de notlarını çok yüksek tutmaları.
Peki Aslıhan Hanım, krizin e, bursları da vurduğunu biliyoruz. Peki ne durumda, ne boyutta etkiledi kriz e, öğrencilere verilecek bursları?
Şöyle, e, tabii geçen sene burslarda e, gözle görülür bir azalma oldu. Özellikle de bu bahsettiğim özel burslarda düşüşler e, söz konusu oldu. Master doktora seviyesinde, master'da M B A idari bilimlerdeki bursların azaldığını gördük. Ama doktora seviyesindeki burslarda bir azalma olmadı. Çünkü onlar öğrenciler e, ma- Türkiye'de master bittikten sonra doktoraya gitme gibi bir eğilim var. Halbuki bizim şu anda öğrencilere yönlendirmemiz direkt doktora başvurularını yapmaları eğer burs ihtiyaçları varsa. Çünkü doktora da akademisyen yetiştirme eğilimli olan okulların bu konudaki bütçeleri ayrıdır. Ve bunda da geçen sene de bir düşüş görmedik bariz bir şekilde. Ama M B A olsun, işletme master'ı olsun, bunlar da öğrenciler biraz daha rekabete girdiler ve daha az maddi imkanla karşılaştılar. Yarım burs, çeyrek burs gibi düşüşler oldu.
Peki biz Türkiye'nin en başarılı üniversiteleri deyince e, Boğaziçi'ni sayıyoruz, ODTÜ'yü sayıyoruz, Bilkent'i sayıyoruz.
Evet.
Ama dünyadaki ilk beş yüz üniversite sıralamasına baktığımızda yalnızca İstanbul Üniversitesi var. Türkiye'nin yurt dışındaki bu anlamda imajı nasıl?
Biz tabii her sene maalesef üniversitelerimiz bütçe bulup yurt dışındaki e, NAFSA gibi belli konferanslara katılma imkanı bulamıyorlar. E, mümkün olduğunca geçmiş senelerde tabii kendi imkanlarıyla giden üniversiteler de oldu. Belli ikili ilişkilerle kendilerini yurt dışında daha iyi tanıtan kurumlarımız oldu. Ama gönül istiyor ki tabii her sene E A I gibi, NAFSA gibi büyük konferanslara, dünya çapındaki üniversitelerin bir araya geldiği konferanslarda Türk üniversitelerinde yan yana yer alması. Bu tarz tanınırlıklarda ikili ilişkiler, konferanslardaki seminerlere katılımlar, bizim akademisyenlerimizin de tanınması çok önemli tabii. E, o büyük bir başarıdır. Bizim tabii ki gönlümüz diğer üniversitelerin de arkadan takip etmesi, ilk beş yüzde en az bir on üniversitemizin olmasını istiyoruz.
Peki Aslı Hanım, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Sevgili seyirciler, bugün ekonomi ajandasında yurt dışı eğitimi konuştuk. Yurt dışı eğitim, yurt dışındaki eğitim fırsatlarını